Arıyorum dayı. Koltuk arıyorum. Koltuk işte.
Efendim hayırlı akşamlar. Hayırlı iftarlar.
Nedir dayı?
Bugün günlerden cuma.
Rozunu keseceğim ben şimdi.
Sizlere
SC2'leri
söz verdiğim gibi
Ay buldum.
bundan sonra şiirlerimi
Ay sıkıldım. Yok lan.
sesli okumaya karar verdim.
Oha 1 milyondan düşmüş. Bu ne?
Bakalım inşallah, inşallah başarırım.
Ne olmuş lan buna? 1.3 M'den düşmüş. E deneyelim yine de.
Ve ben
Niye düştü?
kendi
1.3 M.
sevdiğim için AK Parti'ye hitap ederek başlamak istiyorum.
Ben sana 60 M.
Bu yaklaşımı bazıları yadırgayabilir.
Aman aman dayı. Buldum.
Ama ben gönülden bağlı olduğum için bu fikre sabit oldum. Ve onun için
Ya kanka öyle avatarlar var ki iğrenç ya.
ilk şiirimin ismini Tüm Dualar Sana AK Parti diye hitap etmek istedim.
Şuna bak. Ama ne kanka gözünü seveyim. Bu ne oğlum? Bu avatar ne ya?
Akşam olunca yakarlar sokakta ampulleri.
1600 TL'si var bir de bunun dayı. 1600 TL'si var.
İftar yemeklerinde doyurursun fakirleri.
Şaka gibi ya.
Her bir sofrada şimdi dua sesleri. Allah'ım kabul etsin iftarda yediğiniz nimetleri. Yardım edersin Ramazan'da yoksullara.
Saldım dayı.
Nice fakirin gözü şimdi yollarda.
Viewers diye bir
Ramazan erzakları gelmiştir bakın kapıda. Çaresizlere dermansın sen AK Parti. Ne hastalar ne çaresizler var yatakta.
Dayı ben 2 saat conversation yapmak istemiyorum ya.
Çocukları aç sefil yorgun sarılmakta.
2 saat yapmak istemiyorum ben de.
Elektrikleri kesilmiş kalmış karanlıkta.
Şey mi yapsak diyebilirim acaba? Direkt Yok ya direkt YouTube'da yaşasak mı amına koyayım?
Karanlıkta ışıksın sen onlara AK Parti.
Sen milleti scamlemeye çalışmışsın kardeşim.
Kimi de yiyecek verirsin, kimine para. Her akşam bu millet sayende de çarşıda boğazından gider sıcacık çorba, dualar eder sana analar da babalar da.
Aynen. Atarız dayı. Yer kanka yer. Yer kanka.
Bu zamanda kimse kimsenin halini sormaz.
Atacaksın kanka direkt onu claimle.
Bir komşu bir komşunun kapısını çalmaz.
Yer
Ne derdin var diye kimse kimseyi sormaz.
satın satacağım babacığım.
Fakirlerin kapısını çalan sensin AK Parti.
Aa şey owner'larına bakayım ben biraz.
Biliyorum gene de ne yaptı bu parti derler.
Owner'larına bakayım. Oradan çok
Nankör kedi gibi nedense inkar ederler.
Yani şu.
Bir gün onlar da gerçekleri nasılsa görecekler. Kör gözlere ışıksın sen AK Parti. Kör gözlere ışıksın sen AK Parti.